Bu videomuzda pazar tanımları nasıl yapılır bunu göreceğiz. Ana menümüzde fiyatlar ve müsaitlik diyoruz. Ön büro kurulumu ve pazarları seçiyoruz. Benim burada 4 adet pazarım bulunmakta. Biz buraya bir tane daha ekleyeceğiz. Ekranın sağ tarafında ekle tuşuna basıyoruz ve karşımıza doldurmamız gereken alanlar geliyor. Pazarın adını Uzak Doğu Pazarı yapalım. Kod olarak Uzak Doğu Pazarı'nın kısaltılışını verdim. İlgili ülkeleri seçiyorum burada. Örnek veriyorum Çin, Japonya, Endonezya. Bunların seçimini yaptıktan sonra para birimine geliyorum ve para birimi olarak dolar seçiyorum. Dilini de İngilizce seçiyorum. Buradaki renk dediğimiz alanın anlamı şu şekilde. Yeni konaklama araması yaparken acenteyi seçip pazar seçme kısmına geldiğimizde seçilen renkte pazarları listeler. Varsayılan dediğimiz zaman da pazar kısmı konaklama aramasında burayı setler ve varsayılan olarak ayarlamış olur. Bunu bu şekilde kayıt ediyorum. Kayıt ettikten sonra pazarlara gelip tekrar eklediğim pazarımı görüntüleyebiliyorum.